Bu hayat tarzı değişiklikleri ya da mesela kullanabileceğimiz takviyeleri şöyle tık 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 bir sıralayalım mı?
Tabii.
Evet, bu programda her şey yaşam biçimi değişikliği.
Evet.
Beslenme, spor, uyku oraya dönsün istiyoruz. İlk mutlaka onu da etkileyen faktörler vardır.
Elbette, yani hani biraz önce dedik ya migren böyle nazlı bir hastalık.
Nazlı işte, nazlı
Evet. Tabii ki hani bir migren hastası uykusuz kalmaması gerekiyor. Yani uyku kalitesinin iyi olması lazım. Çünkü bir tetikleyici. Yani bir çok stresli, böyle aşırı bir işte çalışmaması gerekiyor. İşte nasıl diyeyim, böyle çok aşırı ışıklı, hani böyle çok böyle yanar döner, evet, hani ya da işte bir alışveriş merkezinin o böyle şey, evet, Gürültüsü, hani böyle devamlı renk değişimi, görüntü değişimi, yani bunlar hepsi onun için tetikleyici olduğu için hani iş seçiminde bile bunları biraz düşünmek gerekiyor.
Yanan sönen ışıklar, parlak ışıklar. O kadar şeyde gezmemeli belki de.
Onun dışında tabii gene hani beslenme, takviyeler, hani magnezyum mesela çok önemli.
Tabii, kıymetlimiz.
Hani şimdi tabii çok daha popüler biliniyor ama hani bilinmeden önce de biz mesela özellikle menstrüel migrende hani profilaktik olarak tek başına magnezyum kullandığımız da olurdu. İlave olarak magnezyum kullandığımız da olurdu. Özellikle hani işte adet döneminden birkaç gün önce başlayıp magnezyumu adet dönemi boyunca kullanıp bittikten sonra 1-2 gün sonra hani kesmek şeklinde ya da bazen hani bütün ay boyunca, evet, sürekli de kullandırabilirdik. D vitamininin düşük olmaması gerekiyor. Çünkü D vitamini düşüklüğünde bütün ağrılı sendromlarda artış olabiliyor.
Hepsi, Sadece migren.
Evet, hepsinde.